Herkese merhabalar, ben yakınkampüs.com'dan Erol Mesut Gün. Bugün Excel ile ilgili derslerimizin 12.sinde beraberiz. Bir önceki derste Excel sheet'indeki design'e yönelik, yani tasarıma yönelik bazı görsel komutları ve uygulamaları çalışmıştık. Bugün onun ikincisine devam edelim. Birkaç tane daha göstereceğim şey var. Onları da hallettikten sonra genel olarak Excel'i görsel yanını tamamlamış olacağız. Bugünkü derste göstermek istediğim şeylerden ilki data tipleri. Yani burada gördüğünüz gibi home sekmesi seçiliyken şurada number diye bir kutucuk var, bir alan var. Burada gördüğünüz gibi dolar işareti, yüzde işareti, virgül işareti, sıfırlı oklu işaretler var. Aynı zamanda general bastığınız zaman burada açılan number, currency, accounting, short date, long date, time, percentage, fraction gibi başka şeyler de bizi karşıladığını görmekteyiz. Bunlardan genel olarak bahsetmek istiyorum en başta. Diyelim ki B2 hücresini seçtik ve buraya bir şey yazmak istiyoruz. Bu yazacağımız şey, diyelim ki bu yazacağımız şey şöyle bir sayı yazdım. Bu sayı şimdi bakıyorum 391.381 sayısına tekabül eden bir sayı yazdım buraya. Fakat bazen eğer parayla çalışıyorsanız, parayla ilgili bir tablo tutuyorsanız eğer başına ya da sonuna bir işaret koymak durumunda kalabilirsiniz. Çünkü euro ile mi ilgili, dolarla mı ilgili, Türk lirasıyla mı ilgili bu tarz sorunlar çıkabiliyor. Dolayısıyla buraya geldikten sonra şuradaki kutucuğa gelip bastığınız zaman bakın eğer bir yabancı ya da herhangi bir para birimi varsa sonunda currency'ye basarsanız eğer satırın çeşitli para birimlerinin işaretiyle başladığını ya da sonlandığını görebilirsiniz. Şimdi ben burada dolar yabancı para birimi işaretine bastığım zaman otomatik olarak doları çağırdı. Bunun nedeni tabii ki işte eğer İngiliz ya da Amerikan Excel tipini kullanıyorsanız bundan dolayı dolar getirebiliyor. Diyelim ki biz dolar değil euro istiyoruz. O zaman yapacağımız şey şuradaki kısma basarsanız mesela euroyu görebiliyorsunuz. Euro'yu seçtim. Gördüğünüz gibi bu sefer euro işareti geldi. Şimdi bazı ülkelerde bunu deneyimleyerek de görebilirsiniz. Euro işareti başta değil sonda bulunabiliyor. Yani yine euro işaretini kullanmalarına rağmen başında değil sonunda olabiliyor. Ve bunu da tekrar bakın şuradaki number yazan yerin altına gelip bastığım zaman bir kutu açılacaktır. Bu açılan kutunun içinde direkt sizin kullanmak istediğiniz yabancı para birimi ne göre seçilebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi currency yani para birimi dedim. Buradaki değer önemli. Decimal places demek yani noktadan sonra şurada gördüğünüz nokta işaretinden sonra kaç tane daha ondalık sayı olarak gideyim diye soruyor. Eğer çok yüksek meblağlarla çalışıyorsanız bu tabii ki ondalık kısımları göz ardı edebilirsiniz. Yani mesela 391 bin gibi bir sayı için atıyorum 10 cent belki çok önemli bir şey değildir. O zaman buraya çıkartabiliyorsunuz. Öncelikli olarak şunu göstereyim. Burayı 0 yaptığım zaman OK tuşuna basınca gördüğünüz gibi ondalık kısmının yok olduğunu görmekteyiz. Yine aynı şekilde buraya geldikten sonra daha demin vaat ettiğim şey yani euro işaretinin başında değil sonunda olmasını istediğimi söylemiştim. Buna uygun olarak da bir Gösterim seçmek istiyorum. Bakın buraya geldiğiniz zaman farklı, yine euro olsa da farklı ülkelere özgü euroların olduğunu görmektesiniz. Bu tabii ki euro işaretini değiştirmiyor. Fakat dediğim gibi euro'nun konumunu değiştiriyor. Bakın mesela Fin yazılımında euro işareti sona geliyormuş. Bakın Fin'i seçtim ve Enter'a bastığım zaman euro işareti sonda, birimin başta olduğunu görmekteyim. Bir başka gösterim aslında bahsetmiş oldum ama noktalı virgül ayrımı olayı var. Pardon, virgül ayrımı olayı var. Her bindelik bölükte gördüğünüz gibi 381'den sonra 391 bin kısmının geldiğini görmektesiniz. Dolayısıyla burada bir virgül işaretiyle ayrılmakta. Bu virgül işaretiyle ayrılmasını istemiyorsanız eğer buraya geldiğiniz zaman diyelim ki bu bir sayı ve bu sayıda artık euro ifadesini kullanmıyoruz. Sayı olduğunu bildiğim için number kısmına geliyorum, bastım ve eğer separatör deniyor buna, binlik kısmın ayrılmasını istiyorsanız bu kutuyu işaretli bırakın. Eğer istemiyorsanız burayı kaldırın. Bakın burayı kaldırdığım zaman yukarıda otomatikman uygulanmasını görmektesiniz. 391 381 arada bir noktalı nokta pardon ya da virgül işareti bulunmadan ayrımı yaptım. Ama diyelim ki ondalık istiyorum. O zaman buraya basarak ondalığı tanıtabiliyorum ya da istemiyorum çıkartabiliyorum. Bunlar tamamen kullanıcının kendi uygulaması olarak vücut buluyor. Bir başka şey şu. Mesela bazen kutulara, yani mesela şu an C2'deyim. C2 kutusuna eksi eksi işareti ya da artı işareti koymak istiyorum. Artı işareti koydum, bir sıkıntı yok. Eksi işareti koydum, yine bir sıkıntı yok. Eşittir işareti koydum, yine bir sıkıntı yok. İki tane eksi işareti koydum. Böyle bir hata almaktayım. Bunlar belli işaretler aslında ve Excel'de belli operasyonları, belli işlevleri olan işaretler ve Excel bunu söylediğiniz zaman diyor ki emin misin ya da böyle mi yapmak istersin gibi bir soru sorabiliyor size. Bakın evet dediğiniz zaman hücrenin içine geldiğiniz zaman kesme işareti kullandığını, iki eksi işaretin başında kesme işareti kullandığını görmektesiniz. Ama ileride bazı formüller yazarken buranın başında tırnak işaretinin olmasını değil, yani kesme işaretinin olmasını değil, sadece şu şekilde, yani bu şekilde görünmesini istiyor da olabilirsiniz. Peki bu sorunu nasıl ortadan kaldıracağız? Bunu yapmanın çok basit bir yöntemi var. Tıpkı daha demin euro ve herhangi bir sayı için kullandığımızda yaptığımız gibi buradaki number kısmına gelin ve basın. Deyin ki buradaki yazım bir text, yani bir yazı ifadesi. Dolayısıyla hiçbir formül buna bir atfetme. Bunu dediğiniz zaman otomatik olarak buradaki iki eksi halinde bırakmış olmanızın hiçbir sıkıntısı kalmayacaktır. Bakın burayı siliyorum. O inatla öyle olmaya devam ediyor. Yine peki şöyle yapalım. Bu satıra geldim. Bu hücreye geldim daha doğrusu. Bu hücrede bu sefer tekrar daha demin yaptığım gibi bunun bir text hücresi olduğunu söyleyeyim. OK'ye bastıktan sonra buraya geldikten sonra iki eksi işareti yapayım. Bakın bu sefer gördüğünüz gibi kesme işareti bulunmamakta. Bu şekilde dediğim gibi Bir formüle atfedilebilecek herhangi bir ifadeden de kurtulup, yani ondan sıyrılıp sadece bir tekstmiş gibi buraları doldurabiliyorsunuz. Bunun haricinde gösterebileceğimiz başka hangi kısımlar var? Tabii ki buraya geldiğimiz zaman bakın numara kısmını ele aldık, currency kısmını ele aldık. Tarih kısmı da problematik bir kısımdır genel olarak. Buraya geldiğimiz zaman şuraya gelelim ve diyelim ki ben bir tarih yazmak istiyorum. Tarih gösterimleri çeşitli çeşitli olabilir. Durumunuza göre bazen sadece tarih göstermek istersiniz. Yani 3, daha doğrusu mesela bu bir Amerikan sistemi. 14 Mart 2012'yi işaret ediyor. Bunu tabii ki burada hangi bölgede bulunuyorsanız, diyelim ki biz Türkiye'de bulunuyoruz. Türkiye'yi ayarlayarak gördüğünüz gibi sadece eğer gün ve ay sayısını tutmak istiyorsanız 14 Mart şeklinde ya da 14 Mart 2012 şeklinde. 3'ün başına 0 koymak istiyorsanız iki basamaklı olabileceği için aylar buraya 0 tanıtabilirsiniz. 3 yerine Mart yani yazıyla değiştirebilirsiniz. Hakeza burada başka uygulamalar mevcut. Gördüğünüz gibi saat değerini de için içine katabilirsiniz. Ya da sadece ayın baş harfini de katabilirsiniz gibi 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 böyle çeşitli farklı uygulamalar yapabiliyorsunuz. Yine gösterebileceğim en son uygulama da şu. Custom diye bir uygulama var burada. Tabi buradaki diğer bütün her şeyi siz de aslında mesela yüzdelik dilim için bir uygulama var. Saat için bir uygulama var. Çeşitli fraksiyonlar için uygulamalar var. Bunların hepsini tek tek kendiniz deneyebilirsiniz. İşte posta kodu gibi, sosyal sigorta numarası gibi farklı farklı uygulamalar var tanıtılmış olan. Bunun dışında gösterebileceğim tabii ki daha demin dediğim gibi bir custom kısmı var. Custom kısmı önemli. Çünkü custom kısmında belli şeyler tanıtabiliyorsunuz. Mesela en basit olarak şunu ele alalım. Bunu ele aldığımız zaman bakın şimdi öncelikli olarak seçelim ve bir yazı girelim, bir numara girelim. Ondan sonra <clears throat> etkisini görmeye çalışalım. Şöyle bir numara girdim ve bakın etkisinin şöyle olduğunu görmekteyim. Etkisinde aslında en başta yukarıda kullandığımıza benzer bir uygulama beni karşılıyor. Her bindelik kısımlarda virgülle ayrılıp ondalık kısmının da iki basamaklı olarak ayrıldığı bir yazı şekli beni karşıladı. Eğer formülümüze geri dönerseniz bakın custom'dan seçmiştik ve şunu seçmiştik. Dikkat ederseniz burada vaat ettiğimiz şey şu. Bir kere en sağdan başlayacak olursak ondalık kısımdan sonra iki tane değer alması gerektiğini söylüyoruz. Sıfır olduğuna bakmayın. Sıfır orada herhangi bir rakamı sembolize ediyor. Dediğim gibi iki tane noktadan sonra iki tane değer olacağını gösteriyor. Aynı zamanda her bakın diyez işareti oraya herhangi bir şey gelebilir anlamına geliyor. Yani mesela buraya 3 gelebilir, 5 gelebilir, o değişebilir. Burada söylediği kısımda aslında şu. 3 tane sayı geldikten sonra virgülle ayır. Sonra tekrar buraya gel. Devamında eğer ki yine 3 sayıdan fazlaysa yine virgülle ayır diyor.
Burada diğer uygulamalar da var. Mesela işte kendiniz de bu arada tanıtabilirsiniz. Mesela diyebilirsiniz ki ben iki tane değil, sadece bir tane istiyorum diyebilirsiniz. Ya da her satırın sonuna 9 gelmesini istiyorum diyebilirsiniz. Gibi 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 bu tarz uygulamalar yapabiliyorsunuz. Bakın, OK'ye bastığım zaman artık burada 0 değil 9 sayısının olduğunu görmekteyim. Bu tarz uygulamalarda tabii ki yapabiliyoruz. Bugünkü dersimizde genel olarak data formatlarını, data tiplerini ele aldık. Bunun için de şurada gördüğünüz kutucuk kısmını kullandık. Burada çeşitli uygulamalar olan General, Number, Currency, Date, Time, Percentage, Text ve Custom kısımlarından bahsettik. Bunun dışında diğer kısımlara da siz de tabii ki kendi uygulamanız içerisinde değinebilirsiniz. Ama bunlar dediğim gibi eğer hani 100 tane Excel uygulaması yapılıyorsa 95'inde bunlar kullanılır genellikle. Diğerleri daha spesifik ve olay bazlı şeylerdir. Bugünkü dersimizi böyle noktalayalım. Bir sonraki derste görüşelim. Yine bir sonraki dersimizde ele almadığımız, şu ana kadar ele almadığımız dizayna ve gösterime ilişkin birkaç şey daha ele alacağız. Freeze pane'ler, yani donmuş ekran görüntüleri kullanacağız. Bunun haricinde sembol nasıl eklenir, formül nasıl eklenir, bunlardan bahsedeceğiz tekrar. Zannederim bununla beraber design kısmını noktalayacağız ve noktaladıktan sonra da artık makro kısmına geçeceğiz. Umarım videodan memnun kalmışsınızdır. Eğer memnun kaldıysanız da lütfen bunu videoyu beğenerek ve kanala üye olarak neticelendirin diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.